Kafa karışıklığı hamilelikteki en büyük yüklerden bir tanesi. Bu yükten kurtulmak lazım. Neden oluyor kafa karışıklığı? Çünkü bir yerde bir anne adayı şu incelemeyi yaptırmış, şunu yemiş, şunu içmiş, işte şu e, takviyeleri almış. Bir yerde başka bir anne adayı işte egzersiz yapıyor, şunu yapıyor, pilatese gidiyor, yogaya gidiyor, işte internette bazı bilgiler okuyor, ondan sonra işte e, YouTube kanalında bazı şeyler izliyor. Ondan sonra ne oluyor? Acaba ben bir şeyi eksik mi bırakıyorum? Yani burada aslında hamileliği çok ciddiye almak var. Hamilelik bu kadar ciddi bir şey mi? Hayır. Hamilelik bu kadar ciddi bir şey değil. Kendi haline bıraktığınız zaman, temel doktor kontrollerinden ve incelemelerinden geçerek kendi haline bıraktığınız zaman aslında kendi kendine yürüyecek bir şey o. Ama ne oluyor? Bu bilgi bombardımanında anne adayı sürekli olarak kafasında bir şeyler kuruyor. Bu düşüncelerin farkına varmasa bile bu düşünceler onda duygu durumuna yol açıyor ve genellikle de bu duygu durumu korku oluyor. Doğumdan korkuyor, hamilelikte bir şey olmasından korkuyor. Anksiyete, kaygı oluyor. Bunların hepsi işte bu içeride uçuşan düşüncelerin duyguya dönüşmesine ve ondan sonra da bedene yansımasına neden oluyor. Ne oluyor? Beden çoğu zaman gereksiz kasların e, kasılmasıyla sonuçlanıyor bedende. Gerginlik işte bu zaten. Gerginlik ne demek? Kasların gereksiz yere kasılması. E, yüz mimiklerine baktığınız zaman işte bu da yüzde sonuçta kaslar var. Belli kasların gereksiz yere kasıldığını görüyorsunuz. İşte bu bir korku durumu. Bu düşüncelerin esaretinden kurtulmak lazım. Ama tabii ki söylemesi kolay, uygulaması zor. Öncelikle şunu bilmek lazım ki düşünceler bizi değil, biz düşüncelerimizi kontrol, düşüncelerimizi kontrol etmemiz lazım. Olumsuz bir düşünce yakaladığımız zaman bunun farkına varmamız lazım. Hiçbir zaman ileriye gitmemek lazım. Acaba niye ben böyle düşünüyorum, niye korkuyorum, niye şey yapıyorum? Yani bir şey içimizde bir şey fark ettiğimiz zaman eğer bunu kovalamaya devam edersek ya böyle olmaması gerekirdi, ben niye korkuyorum, ben korkmamalıyım diye sadece o düşüncenin farkına varmak. Sadece farkına varmak bile kendimizle ilgili bu düşünceleri kontrol etme sürecinin birinci basamağını oluşturabilir. Düşünceleri kontrol etmek tabii ki çok e, kolay bir şey değil. Ama farkındalıkla başlamalı. Yani kendimizi olumsuz düşünceler düşünürken veya dışarıya bir arkadaşımıza, bir dostumuza olumsuz kelimeler kullanırken yakalamamız lazım. Yakaladığımız zaman sadece bunun farkına varmak bile rahatlamayı sağlayacaktır.
Bütün e, düşünce sistemlerinde, bütün öğretilerde ilk önce farkındalığın oluşturulması vardır. Kendinin farkına vardığın zaman zaten o düşüncenin, o duygunun, işte belki de vücudundaki gerginliğin farkına vardığın zaman zaten değişim başlayacaktır. Özellikle hamilelik döneminde o kadar fazla düşünce uçuşması oluyor ki, olumsuz düşünce uçuşması oluyor ki, özellikle hamilelik döneminde düşüncelerin hakimiyetinden kurtulmak ve onları ele, ele almak son derece önemli. Çünkü bu bedendeki gerginlik, korku duygusu, kaygı duygusu yanında uykusuzluğa da neden oluyor. Çünkü uykuda da düşünme devam ediyor. Ve bu düşünceler, şunu bilmek lazım ki her biri birer duyguya dönüşerek bedene yansıyor. Ve tabii ki gerginlik, e, üzüntü, kaygı, endişe bütün hamilelik boyunca devam ediyor. Ve tabii ki bu bilgi istifleme alışkanlığından da mutlaka kurtulmak lazım. Bilgiyi istiflemek yararlı bir şey değil. Çünkü neden? O istiflediğimiz bilgi aslında internetten istiflediğimiz bilgi, bunu Google'ın kendisi söyledi. Yani Google'ın yetkilileri söyledi. İnternetteki bilgilerin yüzde sekseni çöp. Copy paste'ten oluşuyor. Bir kısmı eski. İşte bunları sürekli okudukça beynimize daha fazla zehir vermiş oluyoruz. Bunlardan en kısa zamanda vazgeçmek lazım.